Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Bildiğiniz gibi Euro 2024 elemeleri grup karşılaşmalarıyla programlarımıza devam ediyoruz. Yine pazartesi gününden de oynanacak olan çeşitli mücadeleler var. Ben bunların arasından seçtiğim 5 karşılaşmayı sizler için değerlendireceğim arkadaşlar. Kafamdaki tercihleri, olası senaryoları sizlere aktaracağım. Sizler de zaten kendiniz de değerlendiriyorsunuz, kafa yoruyorsunuz, analizlerinizi yapıyorsunuz. Benimle hemfikir olduklarınızı yine mutlaka değerlendireceksinizdir diye düşünüyorum. Tabii milli aradan kaynaklı olarak biraz videolarımıza ilgi alaka azalmış durumda. Bu da canımızı sıkıyor mu? Tabii biraz sıkıyor, yani sıkmıyor değil. Bu konuda da samimi olmak lazım ama tabii ki her şeye rağmen yine hani o kemik kitle diyoruz ya, yorumlarıyla olsun, beğenileriyle olsun destek olan değerli dostlarımız var. Hem onlara teşekkür mahiyetinde hem de onlara olan saygımızdan dolayı videolarımızı burada bir şekilde sürdürüyoruz. Tabii bu vesileyle beğenileri hatırlatmış olalım arkadaşlar. Beğeniler gerçekten bizler için önemli. Yaparsanız çok mutlu oluruz. Yine son dönemde abone olarak aramıza katılan dostlarımız var. Onlara da hoş geldiniz diyelim. Yine abone olmadan bizleri takip eden izleyicilerimize de bu şekilde abone olmaları yönünde de tekrar bir çağrı yapmış olalım. Abone olduktan sonra da bildirimleri açarsanız yine yeni videolarımızı yüklediğimizde bu şekilde hemen haberdar olmuş olursunuz diyelim. Çok da fazla girişi uzatmayalım. Zaten ikinci maçları değerlendireceğimiz takımların daha önce izledik, yani en azından birer karşılaşmada gördük takımları. Çok uzun uzadıya anlatacağımız detaylar yok. Böyle ekspres, hızlı, tahmin tadında haftanın da ilk günde sizleri çok fazla yormadan bir video yapmış olalım arkadaşlar. İlk mücadelemiz İrlanda-Fransa karşılaşması. Baktığımızda gruptaki en net, en kendisine sıkıntı çıkarması beklenen rakibine karşı, Hollanda'ya karşı çok güçlü bir başlangıç yapan bir Fransa var. 4-0 gibi net bir skorla kazanan bir Fransa performansı görüyoruz. Griezmann'ın yine Mbappe'nin oldukça etkili performansları vardı. Ve İrlanda deplasmanında, İrlanda'yı tabii ilk maçta izlemedik. Daha henüz karşılaşma oynamadı grupta ama 3 aşağı 5 yukarı tanıdığımız, potansiyelini bildiğimiz bir takım. Fizik gücü yüksek, yüksek topları seven ama kalite anlamında işin kalite kısmına geldiğinde çok fazla Fransa'ya rakip olabilecek bir takım gibi de gözükmüyor. Fransa'da hazır çok güçlü bir başlangıç yapmışken, ciddi anlamda moralliyken ve çok da kaliteli bir kadrosu varken, yani gireniyle çıkanıyla, alttan geleniyle, bekleyeniyle, yedeğiyle ilk 11'iyle gerçekten çok çok özel bir milli takım Fransa. Ben burada da çok fazla hata yapmalarını beklemiyorum. Zorlanabilirler ama yine bence Fransa tarafında kayacak bir mücadele olacaktır arkadaşlar. Maç sonucu 2 burada ideal olarak 1.38'lik oranıyla değerlendirilebilir. Hani böyle çok kısır bir maç da olabilir. Böyle 1-0 2-0'da kalacak tarzda maç da olabilir. Fransa farka da gidebilir. O yüzden hani etliye sütlüye karışmadan ben maç sonucu 2'yi alıp çıkmanızı sizlere öneriyorum arkadaşlar.
İkinci mücadelemiz Moldova-Çekya karşılaşması. Çekya'da yine ilk maç performansına baktığımızda Polonya'ya karşı ki yine gruptaki en net rakibi de, hatta grubun bir parça daha Çekya'ya göre favorisi diyebilirdik Polonya'ya karşılaşmalar başlamadan ilk maçlar öncesinde. Güçlü bir başlangıç yaptı onlar da. Özellikle ilk yarıdan çok etkili performansları vardı. İlk yarıdan 2 gol de buldular Polonya'ya karşı. Ve oldukça moralli bir şekilde önemli de bir galibiyet alarak Moldova deplasmanına gidiyor. Tabii Moldova deplasmanı biraz tatlı sert bir deplasmandır. Böyle Moldova bu tarz takımları, oynayan takımları bozmaya yönelik oynar. Oyunu soğutmaya çalışır. Biraz sert de oynarlar ama hani iyi de başlayan bir Çekya varken, özellikle işin hücum kısmında çok iyi gözüken bir Çekya varken sanki burada çok da ne kadar zorlarlarsa zorlasınlar çok da bir şey çıkaramazlar gibi geliyor bana. Çekya galibiyeti burada tabii ki muhtemel ama oran Çekya galibiyeti çok açılmamış açıkçası. O yüzden alternatiflere burada yönelmek durumunda kaldık. Baktığımda da ilk yarıdan bir Çekya golü gelebilir gibi gözüküyor. En azından sanki bir gol Çekya tarafından ilk yarıya sıkışır gibi 1.37'likte bir oran not almışım. Yine ideal bir orandır. Aklına yatanlar değerlendirebilirler. Böyle alternatif kuponlar içinde hani diyelim ki bunu ana kuponunuza aldınız bu tercihi. Hani böyle biraz daha miktar düşürerek alternatif kuponlarda yapıyoruz ya, işte oraya da bir ilk yarı 2 tercihi de yine değerlendirebilir arkadaşlar. 1.51'likte güzel bir ilk yarı 2 oranı var. Bunu da alternatif olarak yine dilerseniz düşünebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Polonya Arnavutluk karşılaşması tabii ilk maçında Çekya'ya karşı kaybeden, özellikle işin defansif kısmında oldukça kötü bir sınav veren Polonya takımı ki yeni teknik direktörü Fernando Santos'la beraber iyi başlayamadılar. Arnavutluğu tabii ilk maçtan izlemedik. Henüz grupta bir karşılaşma oynamadığından dolayı ama yine böyle 3 aşağı 5 yukarı bildiğimiz, ne yapabileceğini net bir şekilde kestirebildiğimiz bir takım Arnavutluk. Burada Polonya'nın gücünü bilerek, gücüne saygı duyarak iç sahada oynamasından dolayı Polonya'nın kapalı futbol tercih edecek tabii ki. Çok fazla risk almayacak. Geçişlerle, duran toplarla olsun zaman zaman arayacaktır ama genel hatlarıyla baktığımızda çok yarı sahayı geçmeyecek bir Arnavutluk takımı izleyeceğiz. Tabii ki sizler gibi ben de Polonya avantajlı görüyorum. İlk maçını kaybeden bir Polonya'da varken bu maçı kazanma ihtimali yüksek ama dün biliyorsunuz bir Hırvatistan-Galler maçı oynandı. Yani orada ciddi bir sürpriz çıktı. Yani hatta hiçbir şey oynamadığı bir karşılaşmaydı Galler'in. Yani futbol top oynamadı karşılaşmada ama gitti mesela 90+3'te bir gol buldu. Maç 1-1 bitti. Hani bir benzer bir sürprize yakalanmak adına ben burada doğrudan Polonya galibiyetine gitmedim açıkçası. Hani Polonya kazansa bile Arnavutluğun bu tutucu futbol anlayışından dolayı yani 1-0, 2-0 bandında mücadelenin kalacağını ben şahsen düşünüyorum. Hani bir 1-1'lik, 0-0'lık olası bir beraberliğin de burada önüne geçebilme adına özellikle dediğim gibi dünkü maçı da gördükten sonra 2.5 gol altını tercih ettim. 1.51'likte bir iddaa oranı var arkadaşlar. Hani böyle ana kupon tadında bir maç değil ama hani alternatif olarak yine aklınızda bulunabilir bence. Ya da hani bu karşılaşma üzerinde fikrimi merak eden dostlarım varsa benim en azından tercihim, benim analizim bu yönde. Bu şekilde de bu karşılaşmayı Değerlendirmiş olduk diyelim. Geçelim İsveç-Azerbaycan mücadelesi. Tabii ki dostlarımıza, kardeşlerimize başarılar dileyelim. İlk maçtan çok iyi bir Azerbaycan performansı yoktu Avusturya'ya karşı. Zaman zaman hücumda tehdit ettiler. Gol de çıkardılar bir tane ama savunma ciddi anlamda SOS verdi. Nitekim 4 tane de yediler zaten. İsveç de ilk maçında Belçika'ya karşı 3-0 gibi net bir skorla kaybetti. Tabii ilk maçı da kaybettikten sonra bu karşılaşmaya ekstra bir hazırlığı olacaktır İsveç'in. İbrahimovic'in ilk 11 başlama durumu söz konusuymuş. O da mutlaka mental olarak olsun, yine saha içinde olsun önemli bir güç katacaktır İsveç'e. Ben Azerbaycan'ın işinin zor olduğunu düşünüyorum açıkçası. İlk maçını kaybeden bir İsveç'te varken burada ekstra bir konsantrasyon, ekstra bir motivasyonla oynayacaklardır. Özellikle zaten fizik anlamda Azerbaycan'a göre çok çok üstün bir takım. Yüksek toplarda, özellikle duran toplarda, kornerlerde, yan toplarda sıkıntı yaratabilirler Azerbaycan'a karşı. Ben İsveç avantajlı görüyorum ama yine İsveç tarafına açılan çok bir oran olmadığından dolayı alternatif tercihlere yönelmek durumunda kaldım. Yine baktığımda ilk yarıdan gelecek bir İsveç golüne 1.35'lik bir oran açılmış. Bu da yine ana tercih olarak bu karşılaşma üzerinde değerlendirilebilir ama tıpkı Moldova-Çekya maçında söylediğim gibi arkadaşlar, burada da bir ilk yarı bir tercih. Yani İsveç sanki 1-0'la da olsa devreye önde gider gibi gözüküyor. 1.45'likte buna bir oran açılmış. Bu da alternatif olarak yine aklınızda bulunsun derim. Alternatif kuponlarda yine değerlendirilebilecek bir tercih olarak gözüktüğünü söyleyeyim. Son mücadelemize geçelim. Karadağ, Sırbistan tabii bir futbol müsabakasından fazlası da olabilir bu karşılaşma. İki ülke biliyorsunuz. Sırbistan, Karadağ olarak aslında tek bir ülkeydi. Sonrasında siyasi uyuşmazlıklardan, anlaşmazlıklardan dolayı bir ayrılık yaşadılar. Tabii bu maça nasıl tesir eder? Çok gergin, stres düzeyi, gerilim düzeyi yüksek bir maç mı olur? Yoksa oyuncular birbirlerine karşı ekstra iyi niyetle mi yaklaşırlar? Onu şimdiden kestirmek zor. Ben de merakla bekliyor olacağım. Ama hani zamanı ileri aldık diyelim. Karşılaşma sonuçlandı. Karadağ Sırbistan'ı 2-0, 2-1 gibi skorla yendi mesela. Ya da 1-1 berabere sonuçlandı karşılaşma. Çok şaşırır mısınız? Sizlere de sormak istiyorum. Ben çok fazla şaşırmam. Çünkü Karadağ zaten zor bir deplasman. Bir de ilk maçında Bulgaristan'ın deplasmanı yenmiş. Yani çok kritik bir 3 puanla, belki de çok hesapta da olmayan, belki böyle bir puan alsak iyi gözüyle bakılan bir deplasmandan 3 puan çıkaran bir Karadağ var. Haliyle tabii ki bu da Sırbistan açısından maçın zorluk seviyesini bir parça daha yükseltiyor. Zaten genel hatlarıyla zor bir karşılaşma, işin politik yönde düşündüğümüzde zor mücadele. Ben de tabii ki Sırbistan'ı biraz daha avantajlı görüyorum. Yani kalite farkı burada konuşabilir. Sırbistan istediğini alarak ayrılabilir buradan ama olası bir sürprize de yakalanmak adına, maç da zaten oldukça zor bir maç olduğundan biraz oranı da yükseltmek adına 2-3 gol tercihini burada sizlere önereceğim arkadaşlar. 1.84'lük güzel bir iddaa oranı var. Yine ana kuponlara girmez ama hani yüksek oran kuponlarını da düşünebilirsiniz. Böyle sanki hani 2-1'ler, 2-0'lar iki tarafa. Hani ortaya bir 1-1'lik beraberlik mesela. Hadi çok zorlarsak bir 3-0 mesela. Belki Sırbistan tarafı çok hani koparırsa maçı. Hani bütün skorlar bana olası 2-3 gol senaryolarını işaret etti arkadaşlar. Benimle hemfikirseniz, benim gibi düşünüyorsanız bu karşılaşmayı da bu yönde değerlendirebilirsiniz diyelim. 5. ve son mücadelemiz pazartesi günü özelinde bu şekilde arkadaşlar. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Umarım tercihlerimizde başarılı oluruz. Tabii ki hepinize bol şanslar. En önemlisi biliyorsunuz kupon şansı bu işte. Olmazsa olmazımız. Kupon şansı da umarım yanınızda olur. Ve bir sonraki videolarımızda sizlerle birlikte olmak dileğiyle diyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.